Selamlar herkese. Öğretmen Çocuk YouTube eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugün online Adobe Photoshop çalışmalarını yapmak isteyenler için harika bir web2 aracından bahsettim. Kullanımı kolay, ayrıca ücretsiz. En güzel özelliği de işbirlikçi olarak çalışmalar oluşturabiliyorsunuz. Sizlere bu videoda kısaca kullanımından bahsettim, paylaşmadan bahsettim. Eminim çok beğeneceksiniz. Sizler de bu tarz çalışmalarımın devamı ve isteklerde bulunmak için lütfen açıklamaya link bıraktığım Telegram grubundan bizlere katılabilirsiniz. Hiç zamanınızı almıyorum, direkt videoya geçiyorum.
Öncelikle Google arama motoruna Aggie yazdığınızda karşımıza çıkan ilk siteye giriş yapıyoruz. Giriş yaptıysanız eğer karşınıza böyle bir ekran gelmesi gerekiyor. Bizim çalışmalarımıza ortak bir ürün çıkarmak, ekip arkadaşlarımızı yaptığımız çalışmaya davet etmek için bir hesap açmamız gerekiyor. Eğer açmazsanız da direkt uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Ancak bir ekip çalışması için açmamız gerekiyor. Hemen sağ üst tarafta bulunan Anonymous kısmından şurada bakınız Create Account yazıyor. Buna basıyorsunuz. Bastığınızda sizden bir e-mail adresi, bir parola ve bir kullanıcı adı. İsterseniz buradan avatarınızı değiştirebiliyorsunuz ve şablon renginizi de buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu kısımları doldurup hızlıca geçelim. Hesabımızı oluşturduk. Bakın sağ üst tarafta ismimiz görünüyor. Şimdi ben hesap daha önce oluşturduğum için zaten burada böyle bir ekran görüyorsunuz. Ancak sizlerde şurada sarı kutu içerisinde Start Drawing yazması gerekiyor. Hemen o Start Drawing yazısının yanındaki şu işarete tıkladığınızda çalışma sayfanızın boyutunu ayarlıyorsunuz. Ona göre boyamaya başlıyorsunuz. Ben genel olarak her zaman yaptığımız gibi 1920x1080 boyutlarında bir çalışmaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşıma boş bir ekran geldi. Aynı bilgisayarlardaki Paint uygulamasına benzer bir şablon. Uygulama üzerindeki şu butonların, üstteki yazıların ne olduğunu size hemen anlatayım ki çalışmalarınız daha hızlı ilerlesin. En sonda davet etme işlemlerinden bahsedeceğim. Ortak bir ürün çıkarma nasıl yapılır bunları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ben internet üzerinden bir fotoğraf buldum. Onun üzerine boyama yapmak istiyorum diyorsanız buradaki file kısmına basıyorsunuz. Şurada import diyor. Import eklemek demek. Buna bastığınızda bilgisayarınızdaki fotoğraflardan birini seçebiliyorsunuz. Import kısmından bir fotoğrafımı seçtim ve onu şu an bakın sol üst tarafta görmüş olduğunuz gibi benim şablonuma yüklüyorum. Fotoğrafımı yükledim. Eğer ekrana çok büyük gelirse hemen üst tarafta görmüş olduğunuz mercek içerisinde artı ve eksilerle ayarlayabiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Fotoğrafımızı yükledik, resmimizi daha doğrusu. İsterseniz bunun üzerinden çalışın, isterseniz yeni bir şablon üzerinden, yani az önceki boş sayfa üzerinden de eklemeler yapabiliyorsunuz. Şu an göstereceğim işaretleme araçları ile bunları çok rahat yapacaksınız. Hemen sol taraftaki şu kısım, bakın bu fotoğrafı şöyle yerini değiştirmeye ayarlayabiliyorsunuz. Bu uygulama bilgisayarlarda bulunan profesyonel Adobe Photoshop programının aynısı arkadaşlar. Yani mantıken aynı çalışıyor. Şimdi bu altta bulunan kare seçim aracıyla bir kısım, yani istediğiniz bir alanı seçebiliyorsunuz. Onun üzerine çalışmalar yapabiliyorsunuz.
Yine aynı şekilde onun altında bulunan Circle Selection yani yuvarlak seçim aracıyla da daha esnek yuvarlak kısımları seçerek onun üzerine çalışmalar düzenleyebiliyorsunuz. Bu uygulamalarda asıl mantık şuradaki taslak kısmıdır. Her bir çalışmanız için burada bir taslak çıkar. Bu taslaklar üzerinden isterseniz görüntüyü kaldırabilir, isterseniz açabiliyorsunuz ve onun üzerinde özel çalışmalar yapabiliyorsunuz ki az sonra göstereceğim. Hemen altında bulunan kement aracıyla mesela kesmek istediğiniz bir yer olur. Bunu böyle seçiyorsunuz bakın. Daha sonra CTRL X veya bu benim klavye kısa yollarım. CTRL X yaparsanız kesiyorsunuz. Yine buradan mesela yeni bir taslak oluşturalım. İkinci taslak. Onun üzerine basalım şöyle fareyle. Yapıştır diyelim. Yapıştırdığımızda şu an bakın şu ekranın şu kısmında görünüyor. Kafa yapıştırdık. CTRL V kombinasyonuyla. Bunlar biliyorsunuz uluslararası kısa yollar. Şimdi ben bunu kafayı buradan kopardım. Taslak 2'ye kaydettim bunu. Buradan ne yapacağım? Şunu seçiyorum. Şöyle taşıyabiliyorum istersem. İstersen farklı yerlere de bunu koyabiliyorum. Bunu da öğrenmiş olduk. Hemen altındaki transform butonu da seçmiş olduğunuz taslağa uygun olarak buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın kaplumbağanın kafasını kesmiştim ben az önce. Onu istersem şu an boyutunu ayarlayabiliyorum. Tabi ne yapmanız gerekiyor? Buradan taslak seçmeniz gerekiyor. Mesela ben Layer 1'i seçersem ne olacak? Şu büyük fotoğraf var görüyorsunuz. Bunun boyutunu ayarlayabiliyorum. Bakın yanında çıkan noktalarla boyutunu istersem kendime göre değiştirebiliyorum. Hemen altında bulunan boya kısmındansa şöyle yapıyorsunuz. Mesela bu kızın şu saçı kırmızı renk. Ben şu çiçekleri de kırmızı yapmak istiyorum ama aynı tonda olmasını istiyorum derseniz bunu seçiyorsunuz. Burada şu saça tıklarsanız o kızın rengi buradan çıkacak. Daha sonra bu çiçekleri de ona göre boyayacaksınız. Hemen devam ediyorum hızlı bir şekilde. Kalem aracımız var. Bizim çok çok kullanacağımız kısım aslında biraz da bu. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz kalemin. Şuradan mesela seçin şunu ya da şunu seçin, size kalmış. Daha sonra buradan boyayabiliyorsunuz. Bunları siz kullanacaksınız arkadaşlar. Ancak önemli bir uyarı. Şurada bakın kalemi seçtikten sonra sağ üstte bulunan boya aracından renkleri seçmeyi unutmayın. Birinci ön rengimiz şu üstteki kutudur. Ona göre ayarlama yaparsınız. Hemen altında bulunan fırça kısmından da yine renk seçerek fırçalama boyamaları yapabiliyorsunuz. Bakın tüm ince ayarlar ise hemen onun altında bulunan ayarlar. Burada boyutu, ölçüsü, görünürlüğü bakın buradan görünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şimdi farkı anlayacaksınız. Gördünüz mü? Aynı şekilde buradan vurgusu var. Vurgusu nasıl olsun? İşte bu tarz çalışmaları burada ince ince deneyerek bulabilirsiniz. Hemen altında silgi var. Bir çalışmayı beğenmediniz, ne yaparsınız? Silersiniz. Bakın her yere silebiliyorsunuz. Eğer yaptığınız bir hata olur, geri almak isterseniz bakın şuna basacaksınız. Gördünüz mü? Hepsi geri geldi.
Peki ileri almak için ne yapıyorsunuz? Yine buraya basıyorsunuz. Evet, boyama kısmı, bakın mesela renk seçeceğim ben buradan şimdi. Direkt saçı şuradan boyadım. Bakın boyadım. Gördünüz mü? Bunları deneyebilirsiniz. Yani bir alanı direkt dolduruyor bu araç. Hemen altında bulunan rectangle yani kare kısmından da buradan boyutlar ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle kareler ekleyebiliyorsunuz. Ben bunları sizlere öğrenin diye hızlı hızlı anlatıyorum. Yine yuvarlak bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Mesela bunun rengini sarı yapalım. Bakın yuvarlak gördüğünüz gibi. Hepsini ayarlayabiliyorum. Burada yine hand tool var. El aracı. Yine bakın şöyle tutarak yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Burada da yine Rotate View Tool diyor. Rotate View Tool'da görünüm aracının rotasını değiştiriyor daha doğrusu. Bakın şöyle. Mesela ben buna bastım. Bakın boyutunu, yerlerini değiştirebiliyorum. Yine buna benzeyen bir özellik hemen üst tarafta var. Şurada bakınız. Şöyle basarsam bakın boyutunu ayarlayabiliyorum. Eski haline getirmek için de ne yapacağım? Ortaya basacağım. Sol menü tamam. Hemen üste bakalım. Bakın burada File'da neler var? Yeni bir şablon oluşturabiliyorsunuz. Hızlıca yeni bir ölçüde, yani direkt boyut olarak 1980 işte 1020 gibi bir ölçüde şablon oluşturabiliyorsunuz. Az önce göstermiş olduğum import'tan var olan bir fotoğrafı buraya yükleyip çalışma yaptırabiliyorsunuz. Save. Yaptığımız tüm çalışmaları bakın buradaki save'den kaydedeceğiz. Yaptığımız çalışmaları paylaşmak isterseniz buradaki Share as PNG olarak, yani görselin bir formatı biliyorsunuz PNG. Ben buna basarsam ne yapacak? Bunu PNG olarak paylaşacak. Bunları az sonra göstereceğim zaten. Yine file kısmından export'a basarsanız export dışarıya aktarmak demek. Yine buradan JPEG ya da PSD ya da layer image, yani taslak taslak bunları paylaşabiliyorsunuz. Bunun dışında burada çizme ayarları var. Son dosyalar gibi. Ayrıca bakın burada güzel bir şey var, önemli. Çizme URL'sini paylaşıyorsunuz. Yani bu alanın, şunu kopyaladım bakın. Hemen gizli bir sekmeye gidiyorum. Bakın link kopyaladım üstten. Yapıştırdım. Benim şablonuma geliyor. Bakın burası önemli. Yükleniyor fotoğraf olduğu için. Zaten sağ üst tarafta bakın benim öğretmen çocuk olduğumu, yine şu an yeni bir hesaptan girdiğim için anonymous gizli olduğumu, eğer buradan hesap oluşturursam kimin yaptığını da görmüş olabileceğim bir hesap oluşturabiliyorum. Veya chat'e basarak buradan yazışabiliyorum. Hemen ana sayfaya geldiğimde bakınız çalışmaya katılan kişinin chatten ismi, yani merhaba dedi. Eğer orada ismini de görmek isterseniz şuradan bakın bakabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olduk. Hemen üst taraftan edit kısmına devam ediyorum. Burada kesme, kopyalama, yine bakın yapıştırma. Az önce ben ne yapmıştım? Kurbağanın kafasını kesmiştim. Yapıştırmak için istersen CTRL-V'ye basarım. İstersen buradaki edit menüsünden paste butonuna basarak da yapıştırabiliyorum. Yine paste in place yerleştir kısmı var. Yine dosyayı yapıştır kısmı var. Hepsini seç kısmı var. Buradan bunları kullanabilirsiniz. View kısmı, görüntüleme kısmı, yakınlaştırabiliyorsunuz, uzaklaştırabiliyorsunuz. Yine burada yatay, dikey olarak Değiştirebiliyorsunuz. Göstereceğim şimdi ne olduğunu. Tüm ekrana sığdırabiliyorsunuz. Yine piksel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Rotasyonu en eski haline geri getirebiliyorsunuz. Ve full screen dediğimiz şöyle tüm bilgisayar ekranında çalışmayı görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen devam ediyorum. Burada şöyle bakın, şunu göstermiştim zaten. Yaptığınız çalışmayı geri alabiliyorsunuz veya ileri. Burada yakınlaştırma, uzaklaştırma. Bakın benim en sevdiğim. Şimdi bunların konumunu görebiliyorsunuz. Kız sağa doğru kafasını eğmiş. Kurbağa sola doğru kafası var. Bakın şimdi buna bastım. Tam tersi oldu gördüğünüz gibi. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Yine bu rotasyon ayarları var. Değiştirebiliyorsunuz. Şimdi yaptığımız bu çalışmaya nasıl ekip arkadaşlarımızı veya öğrencilerimizi ekleyeceğiz? Aslında göstermiş oldum az önce ama yine şuradaki bakın hemen şuradaki file kısmından en altta bulunan Share Drawing URL yani çizim URL'sini paylaşma butonuna tıklarsanız bir URL kopyalanacak. Ne yapmıştım? Gizli bir sekmeyle bu URL'ye giriş yaptım. Bunu ekibinize atarsanız onlar da giriş yapacak. Yakın çalışma karşıma gelmiş oldu. Benim şu an katıldığım Anonymous kısmı. Ben buradan Create Account dersem eğer ya da şuradaki Set Your Name dersem ismimi değiştirebiliyorum. Buradan avatarımı değiştirip rengimi kaydedersem bu çalışmayı benim yaptığım en azından belli olabilir. Yani üyelik açmanıza bir yandan gerek yok ama asıl kullanıcı yani çalışmanın asıl çizen kişi hesap açmak zorunda ki bu çalışmaları kalıcı hale getirebilsin. Şimdi yaptığımız çalışmayı artık paylaşma zamanı. Ne yapıyoruz? File kısmına basıyoruz. Share as PNG butonuna bastığım anda yaptığım çalışma böyle karşıma gelecek. Bu kısımda resme sağ tıklıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum ve bilgisayarımı istediğim yerine kaydedebiliyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün sizlerle online olarak bir çalışmayı boyamayı öğrendik. Umarım faydası olmuştur. Lütfen aklınıza takılan tüm sorularda açıklamaya link bıraktığım Telegram'dan veya bu videonun altındaki yorum kısmından sormayı unutmayın. Çekinmeyin sakın. Tek bir ricam var. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.